Etos derken kastettiğim kendi benliğimizle, kendi karakterimizle kurduğumuz ilişki. Bir tür Foucault'un ifadesiyle bir kendilik etiği geliştirmek. Bu da bir tür ontolojik bir zeninde, kendi varoluşumuzla kurduğumuz bir ilişkiden söz ediyorum. Bu ilişkinin de mümkün olabilmesi için özgürlük kategorisine sahip olmamız lazım. Çünkü kendimizi değiştiremeyiz o zaman. Tabii bizler aynı zamanda bir topluluğun üyeleri olarak yaşıyoruz. Benliğim aynı zamanda başkalarıyla kurduğum ilişki ilişkiyle inşa ediliyor. Dolayısıyla burada bir tür solipsiz ve düşme tehlikesini de bertaraf etmemiz lazım. Saygı. Tanınmanın en önemli koşullarından bir tanesi bu. Bu bağlamda da kendimizle kurduğumuz ilişkiyi gözden geçirmek ama bunu yaparken de bir topluluğun üyesi olduğunun bilinciyle bunu yapmak. Yani doğru bireyselliği ancak yine belli bir topluluğun içinde yeşerebileceğini kabul ederek devam etmemiz gerekiyor. Son kertede Adorno'nun söylediği doğru. Yanlış yaşam Doğru yaşanamaz.